Gençler yine YouTuber bulduk. Kendisinden sonra Ahmet Reap abi. Ahmet Reap abi, sana meydan okuyorum. Ahmet Reap abi, sen de beş yüz like gelirse senin videona geleceğim. Senin videona geleceğim. beş yüz like olursa. Bir de benim serverıma geleceksin. İnşallah gel de ama atar mısın yani şu an bakımda ama seni yine de alacağım. E ne oldu kardeş, ben vurmadım. Ne oluyor lan? Vallahi lan hayalet olmasın. Bir şey soracağım. Minecraft'ta bir kere hayalet olmaz. Creepypasta olurdu. Creepypasta olur lan. Vallahi creepypasta olurdu. Hemen tabi bir oyundaki bu. Aha, en kötü setli olan. Rehber var. Demi, rehber. Oo. Aa, bak. Beni çıktı set. Hollow Knight. Hollow Knight geldi. Ve herkese güzel çıktı yemin ederim. Tamam abi, Ahmet Reap abi. Ona yürü lan. Bu sadece P V P dostum. P V P attınız. Ya bak. Bir iyi bir set gelsin ya. V I P kiti var, tamam. A F K kasası varmış ya. Ben niye varım? O kurucu Ofkan burada. Bu oynayacağım. Şakala. İlk kez katılanlar oluyor ya. Kaç kişi? Göremiyorum. Çok kişi mi katıldı lan? Hayır. Kaçamazsın kurucu bizden. Kurucu gel gel. Kurucu. Kurucu gel. Al işte. Ee, yöneticiymiş. Kafa karışır. Hmm. Oha lan. Tam havaya uçtum. O ne lan? Bak bir kere ben kedi seti çıkarmıştım gençler. Kötü olan da ben ölmüştüm. Bakın gençler, şimdi yine de ölmek istemem yani. Olunca daha kötü yani ya.
Bu server'a ilk gelene bu seti vereceğim vallahi. Ben de bu dursun ne olur ne olmaz. <laughs> Bu seferlik lan. Burada gözlüğü var bunda. Evet, M B T lan bu. M B T ne? Nasıl lan? Ben bunu böyle koydum. Ne? Nasıl geri geliyor bana? Ee, e, tamam. Koysana. Ha? Tamam. Bir şey yok değil mi? Ha, tamam tamam yok. Hı. Ne yap? Dur. Hemen devam etsin. Hemen devam etsin. Pin içi girişi kazanmıştım. Fener için Fener içi bir ve bir. Yani. Gençler server'a gelin. Size aa, tabii ki de golem kiti vereceğim. Değer işte yani set. En iyi seti çıkarırsam bu kiti veriyorum. Kendi kitimi vereceğim. Yani ha, yani o benim nereye diyelim. Bak giyindiğim seti veririm. Vallahi kendi lan. Giyindiğim seti veririm. En iyi çıkarsa. Çıktı. Şimdi YouTube kanalına bakacağız yani Ahmet Reap abimin. Ben görünmüş müyüm? Bakacağız. Siz de görüneceksiniz tabi, korkmayın. İnşallah geldiyseniz tabi. üç saniye. Tamam. Ha, gel. Gel. Ah. yirmi lira sana ne? Ürünleri bu hediye olarak vereceğim. Şimdi videoyu durdurup geliyorum. Ya da şaka kapatacağım. Hadi bay bay.